Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Evet, iki bin yirmi iki yılı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Evet, bitirdik iki bin yirmi bir yılını ve tutulmaların en fazla etkilediği burçlardan birisiniz. İkizler ve yay hattında yaşanan güneş ve ay tutulmaları, tabii ki düğümlerin de oradan geçişi, özellikle ev ve aile ile ilgili alanda, kariyerle ilgili özellikle konularda önemli yeni gelişmeler, yeni yollar kat etmiş olabilirsiniz. Yaşamınızda bir takım hatta e, önemli köklü değişimler yaşamış olabilirsiniz. Ve yılın ilk yarısında da bu etkiler dönem dönem sürecektir. Özellikle Mayıs ayına kadar. Evet, iki bin yirmi iki yılı sizin için çok daha rahat, hatta daha şanslı bir yıl. Evet, bizim Jüpiter'imiz şans, bereket, koruyucu, kollayıcı gezegenimiz Jüpiter sizin tam karşıt burcunuzdan, balık burcunda olacağı için karşınızdan geçecek ve tabii ki tam karşıtlık yaptığında özellikle yılın ilk ayında ve Başak Burcu'nun ilk haftasında doğan arkadaşları çok daha olumlu etkileyecektir. Çünkü Jüpiter bu ayın yirmi yedisinde Balık burcuna geçecek ve Balık burcunun ilk derecelerinde doğan e, Güneşi Başak Burcu'nda olan arkadaşlara çok daha olumlu etkiler verecek. Özellikle yükseleniniz e, Başak ve bir ve on derece aralığındaysa eğer Başak olarak, evet, yedinci evinizdeki bu transit ilişkilerinize çok olumlu yansıyacaktır. E, evlilik, eşitlik, e, hak, hukuk, adalet konuları yine burada çok önem taşıyacaktır. Jüpiter'in güçlü bir transiti bu. Onun dışında e, kariyer evinize, aile hayatınıza ve sizin tam karşınızdan geçeceği için tüm ilişkilerinize, mesleki konulara, ailevi yapılarınıza, duygu ve düşüncelerinizde de çok daha olumlu etkiler olacaktır. Birdenbire şansınızın döndüğünü siz de çok rahat hissedebilirsiniz. Jüpiter on bir Mayıs yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında Koç burcunda ilerleyecek. sekizinci ev, yani finans, para, paylaşılan kaynaklar alanınızdan geçecek. Önemli etkiler, destekler verecektir. Bazı parayla ilgili konularda yardımcı olacaktır size, finansal konularda desteği olur. Yerleşim yerini ilgilendiren ev, aile yapıları, alım satım işlerinde de yine başarılı ve şanslı desteğini alacaksınız Jüpiter'in. Yani bu yıl Jüpiter'in en güzel desteğini siz sevgili Başaklar alacaksınız. Ve iki bin yirmi iki yılı boyunca artık kuzey ve güney düğümlerimiz, kuzey düğüm boğa, güney akrep burcuna geçiyor.
Ve tutulmalar da o aksta sizin üç ve dokuz aksınızda. Tabii ki toprak grubunda olduğu için hem Uranüs hem Kuzey düğüm Boğa burcunda size olumlu etkilerini verecektir. Kuzey düğümün desteğini alacaksınız yıl boyunca. Kuzey düğüm Jüpiter ayarında, Jüpiter gibi e, fırsat getiren, bizim gideceğimiz yolda rehberlik edecek, önümüzü görmemize yardım edecek bir e, noktadır astrolojide. Tabii ki bu alanda yaşanacak tutulmalarda sizin hayatınızda önemli gelişmeler getirebilir. İlk tutulma bu alanda otuz Nisan'da sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek ve bu alanda çok tutulma olacağı için tabii ki dokuzuncu ev konularınız bu senenin odağı olacak. Birinci sırada finansal yapıların dışında, finansal anlamda da çünkü etki alacaksınız. Seyahatleri en fazla yapabilecek burç grubusunuz. Eğitim, yüksek öğrenim, kişisel gelişim, felsefe, hayata bakışınız, bilhassa ticari konular, uzak ülkelere seyahatler, belki de köklü değişimler yaşayabilirsiniz. Bir taşınma, işle ilgili bir değişimden dolayı yer değişimi olabilir. Tabii ki dokuzuncu ev mahkeme ve hukuki süreçleri de çalıştıracağı için size burada önünüzü açacak, size fırsatlar verecek, hayatınızda rehber olacak bir takım güzel yenilikler, belki de hayatınızı ciddi şekilde değiştirebileceğiniz bir fırsat sunacaktır. Kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz, yeni bir eğitim alma kararı alabilirsiniz. E, farkındalık düzeyi çok bilinç düzeyinde ve hayata bakışınızda ciddi değişimler verecektir. Çok olumlu destekler alacaksınız, uzun lafın kısası. İkinci tutulmada on altı Mayıs'ta hemen on beş gün sonrasında üçüncü evinizde yakın çevre ilişkileriniz buradan güney düğüm geçtiği için iletişim, bir takım yakın çevre ilişkileriniz, yakın kardeşlerle olan bağlarınız daha güçlü çalışacaktır. Bu tabii ki iletişimle ilgili, seyahatlerle ilgili bir alandır. Yine burada bazı çözülmesi zor, belki biraz daha geçmişe, geçmişten gelen bir takım sorunlar, problemler varsa mesela yakın çevrenizde, aranızda, tabii ki bu tutulma ve güney düğüm buradan geçişi bunları biraz daha ortaya çıkarabilir. Burada daha fazla çaba harcamak durumunda olabilirsiniz. Ve ikinci tutulma serimiz yılın sonunda yine Boğa ve Akrep aksında yirmi beş Ekim sekiz Kasım'da iki tane daha tutulmamız var. Yine bu alanda olacağı için tutulmalar Nisan ayında hayatınızda bu alanda saymış olduğum konularda bir bir ilerleme, bir değişim eğer başlayacaksa işte bu tutulmayla birlikte de onun sonuçlarını yaşamınızda görebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, bizim için yine önemli bir konu var. Bu yıl Mars İkizler Burcu'nda çok uzun bir e, seyahat yapacak. Yaklaşık yedi ay sürecek bu seyahati. yirmi Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor ve yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar İkizler Burcu'nda sizin kariyerinizde seyahatini sürdürecek ve otuz Ekim'de burada retro yapmaya başlayacak. Özellikle otuz Ekim sonrası belki koşullar biraz daha sizin için karışık, daha yorucu, bir şeylerin ters gittiği bir süreç olabilir. Özellikle mesleki anlam, işle ilgili değişimler, iş hayatınızın, e, iş hayatınızdaki de-, denklemlerde bazı değişimler söz konusu olabilir. otuz Nisan'a kadar belirgin bir şekilde ailevi yapılarda zaten bir, e, değişim varsa onlar gündeminizde olacaktır. Fakat Mars'ın, e, otuz Ekim'den itibaren yapacağı retro tam bu alanda mesleki alan, kariyer, aile ile ilgili konular, para, finansla ilgili beklenen alanda da mesela alacak verecek konuları da burada çalışacaktır. Finansal konular, maddi konular, bu konuda da yine beklentileriniz varsa zaten Jüpiter'in Koç seyahatiyle birlikte e, yılın ortalarında burada güzel bir akış sağlanabilir beklenen maddi kaynaklar bakımından. Ödemeler olabilir, alacaklar olabilir, ortaklı işlerinizden bir takım gelirler bekliyor olabilirsiniz. Evlilik veya ayrılık gibi durumlarınız olabilir ki bu sene daha çok ben birçok yükselen başan bir ilişkiye başlaması, bir evlilik hayatında verimlilik, iş ortaklıkları özellikle daha fazla olacağını düşünüyorum. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren. Çünkü en fazla da ticari hayatınız, belki de ticarete atılacaksınız, uluslararası bir iş bağlantısı yapacaksınız. Gerçekten Başaklar için güzel bir yıl olacak sevgili Başaklar. Yani yıl boyunca hem Kuzey Düğüm'ün, hem Jüpiter'in, hem Balık burcunda gezdiğinde, hem Koç burcunda gezdiğinde en olumlu etkisini siz alacaksınız. Hemen yılın girişinde ise biliyorsunuz Venüs Retrosu ile giriyoruz bu seneye Oğlak Burcu'nda. İlişkileriniz otuz bir Ocak'a kadar olan süreçte bir takım zorlanmalar getirebilir. İlişkilerle ilgili bazı problemler yaşama olasılığınız var ve finansla ilgili konulara da yine otuz bir Ocak'a kadar dikkat diyoruz. Çünkü Venüs'ün retrosu e, ve tabii ki Satürn-Uranüs karesinin de etkisiyle burada bazı zorluklar karşınıza çıkarabilir. E, sevgili Başaklar, mutlu bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkürler.